Merhaba arkadaşlar, IT Mastermind'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ağ mühendisinin ekmek ve su gibi bilmesi gereken, sahada her gün karşılaştığımız çok kritik iki konuyu masaya yatıracağız. NAT ve PAT, yani ağ adres çevirisi ve port adres çevirisi. Bu teknolojilerin ne olduğunu, neden var olduklarını ve en önemlisi nasıl çalıştıklarını en ince detayına kadar mühendis gözüyle ele alacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Peki bu bölümde yol haritamız nasıl olacak? İlk olarak, yahu bu NAT ve PAT da nereden çıktı sorusunun kökenine, yani adresleme sorununa ineceğiz. Ardından işin alfabesi olan temel kavramları, hani şu Inside Local, Inside Global gibi terimleri netleştireceğiz. Sonra da NAT'ın türlerine, yani statik, dinamik ve PAT'ı karşılaştırıp farklarını ortaya koyacağız. Özellikle en çok kullandığımız PAT mekanizmasına derinlemesine dalacağız. Teori iyi güzel de pratik olmadan olmaz diyerek Cisco IOS üzerinde bu işler nasıl yapılandırılıyor ona bakacağız. En sonunda da geleceğe dair bir beyin fırtınasıyla konuyu noktalayacağız.
Şimdi gelin en başa dönelim. Her şeyin başlangıç noktası neydi? Neden adresleri çevirmek gibi bir şeye ihtiyaç duyduk? Cevap aslında tek kelime: kıtlık. İnternetin temel taşı olan IPv4 adresleri bildiğiniz gibi 32 bitlik bir yapıya sahip. Bu da bize matematiksel olarak yaklaşık 4.3 milyar benzersiz adres veriyor. İlk zamanlarda bu sayı sanki sonsuzmuş gibi geliyordu ama internet o kadar öngörülemez bir hızla büyüdü ki o 4.3 milyar adres resmen su gibi erimeye başladı. Düşünsenize, her bilgisayar, her sunucu, sonra her akıllı telefon, her tablet bir IP adresi istemeye başladı. İşte tam bu darboğazda mühendisler bu tükenişi yavaşlatmak için geçici ama dahiyane bir çözüm buldular. Ağ adres çevirisi, yani NAT. NAT o dönem için adeta bir can simidi oldu. Peki bu iş pratikte nasıl bir senaryoda gerçekleşiyor? Bakın, bu şema çok güzel özetliyor. Sol tarafta gördüğümüz inside, yani içerisi bizim ofis ağımız, ev ağımız, kısacası bize özel olan dünya. Burada kullandığımız 192.168'li onlu IP'ler var ya, işte onlar özel adresler ve internette yönlendirilemezler. Sağda ise outside, yani dışarısı, bildiğimiz o büyük halka açık internet var. İşte NAT tam olarak bu iki dünya arasında bir tercüman, bir aracı görevi görüyor. İçerideki özel adresleri alıp dışarıda geçerli olan genel IP adreslerine çeviriyor.
Tamam, şimdi konunun biraz daha tekniğine, terminolojisine girelim. Bir mühendis olarak bu terimlere hakim olmamız çok önemli. Çünkü troubleshooting yaparken veya konfigürasyon yaparken hep bu dille konuşacağız. Dört tane temel kavram var. Bunları bir oturtalım. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecek.
İlk terimimiz Inside Local Address, yani iç yerel adres. Bu sizin bilgisayarınızın, telefonunuzun, iç ağınızdaki yazıcının aldığı o bildiğimiz özel IP adresi. Hani komut satırına ipconfig yazdığınızda gördüğünüz 192.168.1.100 gibi ya da 10.0.0.5 gibi adresler. İşte tam olarak o. Sadece sizin lokal ağınızda geçerli olan, internette bir anlam ifade etmeyen adres.
İkincisi ise Inside Global Address, yani iç genel adres.
Bu da az önce bahsettiğimiz o 192'li IP'ye sahip bilgisayarın internete çıkarken büründüğü kimlik. Yani sizin modeminizin ya da router'ınızın servis sağlayıcınızdan aldığı "What is my IP" diye arattığınızda karşınıza çıkan o gerçek, halka açık, internette yönlendirilebilir IP adresi. Bütün dünya sizi bu adresle tanır.
Peki router bu çeviriyi nasıl aklında tutuyor? Yani dışarıdan bir cevap geldiği zaman bunu hangi bilgisayara göndereceğini nereden biliyor? İşte bu NAT tablosu sayesinde. NAT yapabilen bir router adeta bir muhasebe defteri gibi anlık bir çeviri tablosu tutar. Bu tabloda der ki 192.168.1.100 numaralı yerel IP dışarıya şu genel IP ile çıktı. Dışarıdan bir paket geri geldiğinde bu tabloya bakar. Ha, bu paket aslında 192.168.1.1.100'e aittir der ve paketi doğru yere yönlendirir. Bu tablo NAT operasyonunun kalbidir.
Harika, terminoloji artık cebimizde. O zaman şimdi gelelim NAT'ı uygulama yöntemlerine. Üç temel türümüz var ve bunları birbirinden iyi ayırmamız gerekiyor. Static NAT, Dynamic NAT ve günümüzün yıldızı PAT. İlk olarak Static NAT. Adı üstünde statik, yani sabit. Bu en basit yöntem. Bir tane özel IP adresini alırsınız, bir tane genel IP adresine kalıcı olarak birebir eşlersiniz. Bu eşleşme siz değiştirmediğiniz sürece asla değişmez. Peki bunu nerede kullanırız? Mesela içeride bir web sunucunuz, bir e-posta sunucunuz var ve dışarıdan insanların hep aynı adresten bu sunucuya ulaşmasını istiyorsunuz. İşte o zaman statik NAT kullanmak zorundasınız. Genel IP'si hiç değişmediği için DNS kayıtlarınızda hep sabit kalır.
Sırada dinamik NAT var. Bu biraz daha farklı çalışıyor. Burada birebir sabit bir eşleşme yok. Elimizde bir genel IP adresi havuzu olduğunu düşünün. İçeriden bir kullanıcı internete çıkmak istediğinde router bu havuzdan o an boşta olan bir IP'yi kapıp ona geçici olarak verir. Kullanıcının işi bittiğinde o IP adresi tekrar havuza geri döner ve başka bir kullanıcı tarafından kullanılabilir hale gelir. Tıpkı bir araba kiralama şirketi gibi. İhtiyacın olduğunda alırsın, işin bitince geri bırakırsın. Şimdi şu tabloya bir bakalım, üç arasındaki farkı çok net göreceğiz. Özetle, statik NAT birebir eşleştirme yapar, her cihaz için bir genel IP gerekir ve genellikle sunucular için kullanılır. Dinamik NAT, çoktan çoka bir eşleştirme için bir IP havuzu kullanır. Ve geldik en bombasına, PAT, yani port adres çevirisi. Bu ise çoktan bire çalışır. Yani içerideki yüzlerce cihaz dışarıdaki tek bir genel IP adresini kullanarak internete çıkabilir. İşte bu yüzden evlerimizde, ofislerimizde kullandığımız yöntem budur. En verimli olanı da bu.
Madem en popüler ve verimli yöntem PAT dedik, o zaman şimdi sahneyi tamamen ona bırakalım. PAT'ın teknik literatürdeki diğer bir adı da NAT Overload'dur, yani aşırı yükleme. Neyi aşırı yüklüyor? Tek bir genel IP adresine. Bu teknoloji tek bir genel IP adresinin yüzlerce hatta binlerce iç cihaz tarafından aynı anda paylaşılmasını sağlıyor.
IPv4 adreslerini asıl kurtaran sihir de tam olarak burada yatıyor.
Peki bu sihir nasıl çalışıyor? Gelin bir paketin yolculuğunu adım adım takip edelim. Adım 1, iç ağımızdaki bir bilgisayar. Diyelim ki IP adresi 192.168.1.106. İnternete bir istek gönderiyor. Bu isteği yaparken kendi IP'sinin yanına bir de kaynak port numarası ekler. Mesela 7000. Bu port numarası o an kendi bilgisayarındaki o spesifik bağlantıyı tanımlamak için kullanılır.
Adım 2. İşte sihir tam burada başlıyor. Paket router'a ulaştığında router paketin kaynak IP'sini silip yerine kendi genel IP'sini yazar. Diyelim ki 209, 165, 202, 129. Ama sadece bu değil. Asıl olay şu, paketin orijinal kaynak portu olan 7000'i de değiştirir ve o an boşta olan benzersiz bir porta, mesela 7224'e çevirir ve bunu kendi tablosuna not alır. Adım 3. Karşıdaki sunucu isteğin 192'li bir adresten geldiğini falan bilmez. Onun gördüğü tek şey isteğin 209.165.202.129 IP adresinin 7224 numaralı portundan geldiğidir. Ve doğal olarak cevabını da tam olarak bu IP ve port kombinasyonuna geri yollar.
Ve son adım, cevap paketi bizim router'a geri döner. Router gelen paketin hedef portuna bakar. 7224. Hemen kendi not defterine, yani PAT tablosuna döner ve "Ya bu 7224 portunu ben kime atamıştım?" diye kontrol eder. Tabloda bulur. Aha, bu 192.168.1.106'nın 7000 portlu oturumuydu. Paketin hedef bilgilerini anında orijinal haline geri çevirir ve doğruca içerideki bilgisayara iletir. İşte bu sayede tek bir genel IP kullanan yüzlerce farklı oturum birbiriyle karışmaz. Bütün sır port numaralarında gizli.
Teori tamam, mantık kafamıza oturdu diye düşünüyorum. O zaman elleri biraz kirletme zamanı, değil mi? Gelin bu işin en yaygın platformlarından biri olan Cisco IOS komut satırında nasıl yapıldığına bakalım. Static NAT, komut olarak da en basiti. Tek bir satırla işi bitiriyoruz. IP, NAT, inside source, static komutunu yazıyoruz, sonra iç adresi, ardından da dış adresi belirtiyoruz. Bu komut router'a diyor ki, bundan sonra ne zaman 10.10.10.1'den gelen bir paket görürsen, kaynak adresini sorgusuz sualsiz 172.16.131.1 olarak değiştir. Bitti. Birebir ve sabit.
Dinamik NAT'ta ise birkaç adımımız var. Öncelikle hangi iç IP adreslerinin çevrileceğini belirlemek için bir access list yazarız. Sadece 192.168.1.0 ağındaki cihazlar dışarı çıksın gibi. İkinci olarak kullanacağımız genel IP'leri bir havuza toplarız. Buna IP NAT pool diyoruz. Son adımda ise bu ikisini birbirine bağlayan asıl NAT kuralını yazarız. Yani Access List 1'de belirtilen IP'ler az önce tanımladığım havuzdaki IP'leri kullansın deriz. Geldik en sık kullanacağımız yapılandırmaya, PAT. Aslında dinamik NAT'a çok benziyor. Yine bir access list ile iç IP'leri tanımlıyoruz. Ama bu sefer bir havuz tanımlamak yerine genellikle router'ın internete bakan bacağının IP'sini kullanmasını söylüyoruz. Ve en önemlisi, komutun sonuna o sihirli kelimeyi ekliyoruz, overload. İşte bu kelime router'a IP adreslerini değil port numaralarını kullanarak çeviri yap ve bu tek IP'yi herkese paylaştır demek. Bütün olayı değiştiren anahtar kelime budur.
Evet, teorisinden pratiğine NAT ve PAT'ı detaylıca gördük. Şimdi konuyu toparlayalım. Bir mühendis olarak bu teknolojinin artıları ne, eksileri ne ve daha da önemlisi gelecekte bizi ne bekliyor, buna bir bakalım.
Şimdi avantajlar cephesine bakalım. En büyük avantajı ne? Tartışmasız IPv4 adreslerinin tükenmesini yavaşlatması. İkincisi temel seviyede bir güvenlik sağlaması. Çünkü dışarıdan biri sizin iç ağınızdaki gerçek IP adreslerini göremez. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. En büyük dezavantajı internetin temel felsefelerinden biri olan uçtan uca bağlantı ilkesini kırmasıdır. Paketler yolda değiştirildiği için özellikle VoIP, bazı online oyunlar veya P2P uygulamaları gibi iki tarafın da birbirine doğrudan ulaşması gereken durumlarda ciddi sorunlara yol açabilir.
Ve geldik sonuca. Geleceğe dair o büyük soruya. Bildiğiniz gibi IPv6 artık hayatımızın bir parçası. Ve IPv6 ile birlikte adres kıtlığı diye bir sorun tarihe karışıyor. Peki varoluş sebebi adres kıtlığı olan NAT'ın geleceği ne olacak? IPv6 dünyasında NAT'a tamamen veda mı edeceğiz? Yoksa güvenlik, ağ izolasyonu gibi farklı amaçlarla belki de farklı formlarda yaşamaya devam mı edecek? İşte bu soru önümüzdeki yıllarda ağ mühendisleri olarak sıkça tartışacağımız bir konu. Bu konuyu da bir düşünmenizi isterim. Bir sonraki teknik incelemede görüşmek üzere.